Sayın seyirciler, her zaman olduğu gibi yine Bafra sokaklarına çıktık. Ama bu sefer özellikle sularımızı ilgilendiren bir konu için Bafra sokaklarındayız. Elimde bir atık yağ şişesi var. Bunu da evimizde kullandığımız atık yağı içine koyduk ve atık malzemeleri bırakabildiğimiz Bafra Belediyesi tarafından koyulan konteynerlara geldik. Yağlarımızı lavabolarımıza dökmememiz gerekiyor. Çevreyi bu şekilde kirletmememiz gerekiyor. Çünkü bir litre atık yağ bir milyon litre suyumuzu elimizden alıyor. Bu yüzden şimdi Bafra sokaklarına çıktık. Vatandaşımıza soruyoruz. Bakalım bu konuda ne kadar bilinçliyiz. Bafralı vatandaşlarımız atık yağlarını ne yapıyorlar? Gelin birlikte öğrenelim.
Vallahi çok kullanacak durumdaysa kullanıyorum tekrar yemeklerimi. Eğer değilse kaynar suyla beraber döküyorum rahat akması için.
Peki bir litre atık yağın bir milyon litre suyu kirlettiğini biliyor musunuz?
Biliyoruz. Doğrudur.
Biliyoruz ama peki ne yapalım? Siz mesela siz ne yaparsınız?
Onun yerine şişelere doldurup geri dönüşüm kutu konteynerleri var. Orada atık yağ bölümü var. Oralara atabiliyorsunuz.
Bak mesela benim haberim yok. Senin var mıydı arkadaşım?
Benim de yoktu. Aslında iyi fikir.
Evet. Ama çevreyi kirlettiğimizi biliyoruz.
Doğru diyorsunuz.
Ama e, şimdi bahçemize döksek e, o da toprağa karışıyor. Evet ama tamam, bundan sonra öyle yapalım. Şişelere doldurup atık kutusuna.
Aynen.
Genelde poşetleyip çöpe atıyorum ya da direkt çöpe boşaltıyorum.
Onun yerine atık malzemelerin bulunduğu geri dönüşüm kutu konteynerlarında onun için yer ayrıldığını biliyor muydunuz?
Hayır, çünkü zaten bulunduğumuz sokakta yeterince çöp kutusu bile yok. Lütfen çöp kutularını arttıralım. Atıklar için, özellikle şişeler için ayrı e, bir geri dönüşüm kutuları istiyoruz.
Yani genelde onu öncelikle bir poşete koyuyorum, öylelikle çöpe atıyorum. Yani e, lavabo giderlerinde falan atmıyorum.
O yağlar için geri dönüşüm kutularında, konteynerlarda özel ayrılmış yer olduğunu biliyor muydunuz?
Bilmiyordum. Öyle bir şey varsa oraya atarız falan, dökmüyoruz poşete.
Ama dönüşüm kutuları genelde bizden uzak olduğu için yani her yerde yok. Belli bir noktalarda var. Orada bizim evimize uzak olduğu için genelde yalan söylemenin bir anlamı yok, kullanamıyoruz yani.
O zaman buradan çağrı yapalım, çoğaltsınlar değil mi?
Yani bence de çoğaltsınlar çünkü.
Onu hadi biriktiriyorum ben. Genelde çöpü kenara koyuyorum. Ondan sonra ihtiyacı olan, yani şey olan, geri dönüşüm olarak gidiyor öyle.
Ya annem şişeye dolduruyor çoğunlukla. Cam şişeye doldurup hani atıp atmadığını görmüyorum tabii ki de ama cam şişeye doldurduğunu biliyorum. Kendi kendimizi pisletiyoruz. Aslında yapılmaması gerekiyor.
Geri dönüşümü herhalde.
Geri dönüşüm yapılabiliyor. Siz biliyorsunuz bu konuyu.
Geri dönüşüm de plastikleri top şey yapıyorum. Biriktiriyorum. Bundan sonra dört beş çuval oldu mu satıyorum.
Döküyoruz da.
Döküyoruz değil mi? Onun yerine atık kutuları var. Dö- geri dönüşüm kutuları. Oraya gelip yağınızı bırakabiliyorsunuz. Bu sayede sularımız kirlenmiyor. Bir bilgi vermek istiyorum ayrıyeten. Bir litre yağın bir milyon litre suyu kirlettiğini biliyor muydunuz?
Bilmiyorum bak.
Bundan sonra daha dikkatli olur muyuz?
Evet, tabii.